Evet, hoş geldin sevgili Oğlak. Güneş, yükselen, ay ve stelyum Oğlaklar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Kasım'ın son haftası, şu an içinde bulunduğumuz hafta neler olacak? Bir bakalım ne yaşayacağız? Hani o kadar şey konuştuk. Bunlar gerçekleşiyor mu, gerçekleşecek mi? Bir bir görelim bir, değil mi? Hemen hızlıca kartlarımı senin için karıştırdım. Sarsıntılar için kusura bakma şimdiden. Şu 1, 2, 3, 4 ve 5. Sevgili Oğlak, kartlarımı hemen şöyle, seyahat var. Nereye gidiyorsun? Hı? Sırbistan, Karadağ, öyle. Öyle mi? <laughs> Oluyor mu bir şeyler? Gidiyorsun herhalde bir yerlere. Bakalım ne olacakmış. Dur bakalım. Sevgili Oğlak. Gerçi iş güç var. Çalışma mevsiminde. Nereye gideceğiz değil mi? Tarotumu da senin için karıştırdım. Hemen kartlarımı dizeceğim. Ardından da bir kontrol edelim bakalım düzgün mü değil mi? Şimdi şöyle, bunlar kendi aralarında düzgün gibi görünüyorlar. Ekranda nasıl görünüyorlar o önemli asıl. Değil mi? Bunu bir düzeltelim. Çok da kurcalamayacağım. Vaktinizi almayacağım ama şöyle yeterli herhalde. Hı? Değil mi? Garip kuraba durmasınlar. Evet, bak şimdi ne diyor burada? İçindeki çocukla bağlantı kur ve yolculuğunda ilerlerken sana ne söylediğine dikkat et diyor içindeki çocuğun. Arkadaşlar sanırım artık hayatında aldığın kararlarla ilgili böyle üstünde otorite kuran, senin üzerinde baskı kuran birisi varsa, dediğini yaptırtan sana, böyle onun için yaşamış gibi düşün. Onun istedikleri oluyor. Onun istediğinin peşinden çıkamıyorsun, ayrılamıyorsun. Ondan artık artık senin istediklerine biat etmeyeceğim diyorsun. Artık kendi istediğin yönde. Artık istikrarlı bir şekilde hayatta ben kendi isteklerimin peşinde koşacağım. Gönlüm ne diliyorsa onu yapacağım. İşte bu yaz şunu yapmayı istiyorum. Bu kış bunu yapacağım falan gibi. Ya da işte mesleki hayatta nelerle uğraşmak istiyorsun? Ben artık işte e-ticaret yapacağım. Ne bileyim makarna satacağım. Şunu yapacağım, bunu yapacağım. Kafana göre artık onu sen belirliyorsun. Böyle bir döneme gireceksin. İçindeki çocuğun ne dediğine dikkat et diyor. Bir şeyler yaparken, bir şeylere başlarken, bir kararlar alırken lütfen bunu göz ardı etme. Bu senin için bayağı önemli bir şey. Arkadaşlar bu arada bugün Bu serinin son günü olacak ve artık yarından itibaren Aralık serisi ve 2026 serisi gelecek. 2026 serisini uzun uzun hiçbir yerde olmadığı kadar <laughs> hani öyle sıkıcı bir şekilde de değil ama detaylı kapsamlı bir şekilde 2026'da neler yaşayacağımızı bakacağız. Lenormand açmayı düşünüyorum. Büyük tablo. Bakalım fırsat bulursam Lenormand açacağım. Olmazsa yine tarotla ilerleriz. Siz de hem Lenormand bilmeyenler görmüş olurlar, farkını anlamış olurlar diyelim. İkinci sırada döngüden bahsediyor. Sürekli tekrar eden durumlara dikkat et. Öğrenmeye direndiğin bir ders var diyor. Arkadaşlar burada hayatında sürekli başa sarıyor. Ya niye böyle oldu? Yine aynısı oldu. Çıkmazlar içerisinde ilerliyorum. Ha güzel gidiyor derken pat diye yine hayal kırıklığı vesaire. Bu üçlü kişilerle alakalı olabilir. Hayatınızda üçüncü kişilerin dahil olmasıyla alakalı olabilir. Eşiniz, partneriniz, bu gibi kişilerin sürekli başkalarının etkisi altında kalmasıyla ilgili olabilir. Hayatınıza sürekli birilerinin dahil olduğunu hissediyor, görüyor olabilirsiniz. Ya da işte baş başa bir yere gitmeye çalışıyorsun sevgilinle ama bir bakıyorsun pıt diye birisi bitiyor yanında. <laughs> Hep oluyor falan gibi, anladın mı? Bu başa dönen bir şey. Burada senin öğrenmeye direndiğin bir ders var diyor. Bu neyle alakalı arkadaşlar? Hayal kırıklıkları. Hayallerini artık yani işte çok fazla ne diyeceğiz? Umutlanmayacağız ya da işte çok fazla yüceltmeyeceğiz, hayal kurmayacağız gibi bir durum var bu konularla ilgili. Sadece kendi isteklerimize yöneleceğiz. Karşı tarafın isteklerini o kadar da benimsemeyeceğiz. Yani şöyle bir durum var. Hayatta herkes kendi isteğinin peşinde koşarsa eğer, herkes kendi istediğini yapmaya çalışırsa, düşün iki eşit güç var. 50 güç onda, 50 güç sende. O da bir şeyler istiyor, sen de bir şeyler istiyorsun. Birileri yani iki kişi tarafta karşılıklı bir şeylerden taviz ederek kendi istediklerini gerçekleştirmeye başlıyorlar. Yani onun istediği de gerçekleşiyor. Senin istediğin de gerçekleşiyor. Belki farklı zamanlarda, belki farklı işte hani bugün şuraya gidiyorsak yarın buraya gidiyoruz gibi gibi gibi, anladın mı? Bunun gibi bir durum var. Buna bir dikkat et bakalım. Karar vermekte zorlanıyor olabilirsin. Kararlar almakta ya da aldığın kararları uygulamakta zorlanıyor olabilirsin. Sonucunda da kendini kapatmakla aslında kendini cezalandırmış gibi bir şey oluyorsun. Yani onları da cezalandırıyorsun tabii ki, senden mahrum kalıyorlar ama yine de ne gerek var sana da oluyor bunlar, yani yapma. Şunu söylüyor sana, netice itibariyle isteklerin, ihtiyaçların nelerse bunların peşinde koşmalısın, gerisini umursamamalısın, başkaları için yaşamamalısın sevgili Oğlak. Bunları söylemiş olalım sana. Devam. Bir sonraki sırada ne var? Mutluluktan bahsediyor ama önce şu var. Arkadaşlar bireysel kişisel bakımlarda %50 indirim var. Hemen aşağıdaki formdan veya kanalın linkler bölümü var ya, o tıkladığında zaten kanalın işte Kanala git dediğinde orada <laughs> linkleri var ya. Oradan Instagram, TikTok onlar üzerinden ulaşabilirsin. Aşağıdaki linklerden yine aynı şekilde Instagram, TikTok ulaşabilirsin. Yine aynı şekilde bir form var. Formu doldurursan ben sana WhatsApp'tan veya mail üzerinden ulaşabiliyorum. Bu şekilde bir sistemim var. Haberin olsun. Bence bu fırsatı kaçırma diyelim. Devam. Bak mutluluk diyor. Pozitif enerji etrafında ve içinde <laughs> pardon. Pozitif enerji etrafına ve içine doğru akıyor. İyimser ol. Sana doğru gelen pek çok iyilik var diyor. Kadersel bir süreçtesin. İyilikleri almaya hazır ol, açık ol. Özellikle bu yani. Ben bunu hak ediyorum, ben bunu istiyorum. Mesela şöyle, kimileri için, senin için değildir ama belki aranızda bazıları için olabilir diye düşünüyorum. İşte bu kadar para olsa ben bununla ne yapacağım, başa çıkamam ki falan gibi düşünen insanlar olabilir. Yani hayattan bir şeyleri almaya hazır olmayan insanlar olabilir. Bunu dile getirmek lazım arkadaşlar. Kendimizi buna alıştırmak lazım. Dile getirdiğimiz sürece de zaten bu konuda hani olumlama diyoruz ya da işte manifest diyoruz. Düşün. Onun gibi bir şey oluyor. Yani sen, ben buna hazırım. Ben buna her şeyimle hazırım. Evrenden bolluk bereket akmasına izin veriyorum falan gibi şeyler söylemelisin. Bence sihirli cümleler bunlardır. Ve bu dönem senin için çok mutlu geçecek, çok güzel geçecek. Muhtemelen aralığın ortasına kadar da bu böyle gider. Aralığın ortasından itibaren de seni bir takım telaşlar almaya başlayacak gibi hissediyorum. Asa sekizlisiyle beraber çok sık iletişimler olabilir. Hızlı hızlı arkadaşlar, sürekli dışarıdayım, oradayım, buradayım, ay yetişemiyorum güne falan dediğin dönemler geldi. Öyle bir dönemler yani senin için. Ve tılsım uşağıyla arkadaşlar bu senin için kalıcı, somut bir şeyi de haberdar ediyor. Haberin olsun. <laughs> Yani o içinden sıkışıp kaldığın şeyleri artık dışarıya atabilirsin. Duygusal olarak kendini körelmiş, ne bileyim sıkışmış hissediyorsan bunları da bu şekilde dışarıya atabilirsin. Yeni insanlarla bağ kurarak veya kendi dar çevrenle, yine çekirdek ailenle, herhangi bir şekilde arkadaşlarınla çıktığında, insanlar sürekli evdeyken veya baş başa kaldıklarında da bunalabilir arkadaşlar. Çıktığında, bir şeyler yaptığında, ne bileyim bir paintball oynadığında, oraya buraya sıktığında rahatlıyorsun değil mi? O yüzden gidiyorlar kahvelerde okey oynuyorlar değil mi? Sebep bu. Hadi bakalım. <laughs> Yani insana bir meşgale lazım. İşin gerçeği bu yani. Sadece işle olmuyor. Bunu da bilmek lazım. Uçuş kartı arkadaşlar, çok istediğin, gönülden istediğin, aynı zamanda tutkuyla istediğin, ya ben buraya gitmesem ölürmüşüm dediğin bir yer varmış. Oraya gitmek istiyorsun. Orası neresiyse oraya gitmeyi düşünüyorsun. Burayla ilgili karar almaya çalışıyorsun. Burayla ilgili hakkın olan şey neyse onu alacaksın. Teslim edilecek sana. Gideceksin büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle değil, gideceksin. 4'ün üstüne 4 geldi. Çok önemli rakamlar arkadaşlar.
Bu konu senin için zaferle sonuçlanıyor ama bu meselenin sanki bir başlangıcını atıp bu dönemde 4. ayda bir yerlere gitmek, yerleşmek, kalıcı olarak gitmek gibi şeyler varsa onlarla ilgili olabilir. Düşün. Yani ama öyle değilse sen de arkadaşım bir 4 hafta, 4 gün veya bak 4 çok önemli senin için demiştim. Kupa dörtlüsü. Bunlar senin için önemli ama bir şey var. Onu bir anlayalım. Ha, kararsızlık, ondan sonra umursamama durumu. Sen bu konudan belki sıkıldın. Geçen haftalarda, geçen ay mı artık hatırlamıyorum ama böyle bir şey hatırlıyorum Oğlak. Seninle ilgili söylemiştim. Belki daha önce istiyordun, artık bıktım, aman istemiyorum, ben yerleşik hayata geçeceğim, yeter falan diyordun. Şimdi diyorsun ki ya acaba <laughs> yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik, devam mı ettirsem ki falan diyorsun. 4'e 8 arkadaşlar, gerçekten çok önemli etkiler alacaksın bununla ilgili. Belki yeni kararlar alacaksın, belki planlar yapacaksın. Bir yurt dışı gündemi senin için olabilir diyelim. Arkadaşım şimdi bunu da yorumlayalım, değil mi? Ama bak burada dikkat et. Her şey senin hayrına olacak şekilde karar ver. Hayrı belki bilemezsin ama ne istiyorsan bu dönemde bak sana onu söylüyor. İsteklerinin peşinde koş diyor ya. İstemediğin şeye okey deme. Birilerinin huzuru için okey deme. Yani tabii ki bir ilişki yürütüyorsundur, bir evlilik yürütüyorsundur vesairedir ama yine de bunun bir yolu vardır diye düşünüyorum. Devam edelim bakalım. Sevgili takipçim, senden abone olmanı, <laughs> takipçim değil mi? Abone olmanı, yorum yapmanı, beğenmeni, paylaşmanı istiyorum. Bu videolar tabii ki daha çok kişiye yayılsın, daha çok kişi görsün istiyorum. Neden? Çünkü ben de burada bu şekilde motive olacağım ve daha fazla içerik üretmeye devam edeceğim senin için. Bunun için ne yapabilirsin? Beğenip paylaşıp yorum yapabilirsin, abone olabilirsin. Bunları söyledik. Aynı zamanda eğer ki gönlüm sana çok ısındı, al benden bir çay istiyorsan teşekkür butonu var, onu kullanabilirsin. Hype butonu var, kesinlikle kullanabilirsin. Ücretsiz bir şekilde bu videoyu yükseltebilirsin, ön plana çıkarabilirsin. Bunu da söyleyelim. Aynı zamanda arkadaşlar katıl butonu var. Orayı da inceleyebilirsin. Aylık olarak hem bana bir katkı sağlayıp hem de kendi <laughs> ihtiyaçların nelerse artık oradan temin edebiliyorsun. Ne gibi? İşte ben tarot baktırmak istiyorum. Ben harita istiyorum. Orada konuşarak halledebiliriz. Sen aboneliğini aldığın sürece zaten bireysel bir iletişim halinde olacağız. Aynı zamanda da her ay senin için özel açılımlar yapılmış olacak ve tabii ki gruba özel de açılımlar olacak. Aynı zamanda bunlar da devam edecek. Hepsini görmüş olacaksın diyelim sevgili Oğlak. Şimdi yıldız tohumu özün büyülü, birden fazla bedende, yaşamda ve boyutta ortaya çıkıyor. Büyüne inan diyor. Arkadaşım korktuğun bir mesele var. Bu korktuğun meselelerle ilgili hiç korkmana gerek yok. Sana bunu söylüyor. Sen çabayla, emekle bir yerlere gelen bir tipsin. Bundan bahsediyor. Sen bu zamana kadar hep çabalarına, emeklerine bir yerlere gelmişsin ve bunları kaybetmekten korkuyor olabilirsin. Ama korkma, olaylara farklı açılardan yaklaşmaya çalış. Kartlar sana bunu söylüyor.
Sakın, <laughs> sakın korkma. Gerçekten farklı açılardan yaklaş. Ve bu konuda kararsızlık yaşıyor olabilirsin. Çok normal geliyor bana. Ama bak kılıç dokuzlusu geldi. Kılıç dokuzlusu sana diyor ki senin bu konularda zaten bir, bak özün büyülü de demişti burada. Zaten bir koruman var, tamam mı? Bir melek koruması altındasın. Yani bu belki ömür boyu sürecek bir şey değildir. Belki dönemseldir. Onu da bil. Ama şimdi sen bu konuyla ilgili bu neyse bununla ilgili olarak sen bir korunma altındasın ve karar verirken ikilemde kalıyorsan veya her neyse artık yap birini geç. Tamam mı? Hiç önemli değil çünkü korunuyorsun. Bunu söylüyor sana. Bundan bir zarar görmeyeceksin. Aslında böyle demek de yanlış gibi geliyor bana ama yine de çünkü hani en yüksek hayrına olacak olanı seç. İkisinden de korkuyorsan birini seçmiş ol diyelim. Ve beklediğin bir şeyler varsa, yapıp ettiğin ve karşılığını sonucunu beklediğin bir şeyler varsa onlarla ilgili de bir net sonuç çıktı almaya çalış bakalım. Bir gör bakalım ne oluyor. Karşı tarafı da bir bekle bakalım ne oluyor diyelim. Bu da sana zaten yeni başlangıç, yeni boyut, somut bir enerji katacak hayatına, farklı bir dönem, farklı bir dönemeç yaşayacaksın diyelim sevgili Oğlak. Hadi bakalım, kendine iyi bak. Görüşürüz. Bay bay.